Ee, Sayın Erol Yarar, kendisi MÜSİAD Kurucu Başkanı. Sayın Erol Yarar'ın çok dikkat çeken bir makalesi vardı ve makalesinin başlığı da Tek Yol Devrim'di. Tabii bu başlığı Erol Yarar atınca dikkat çekici bir makale haline alıyor. Neden böyle bir makale yazdı? Neden bu başlık kullandı? Şimdi kendisiyle konuşacağız çünkü vurguları da önemli. Asya ülkelerinin başarısına vurgu yapıyordu. Planlı ve planlı bir üretim ekonomisi olgusuna dikkat çekiyor Sayın Erol Yarar. Öncelikle selamlayalım kendisini. Sayın Yarar, iyi akşamlar, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
İyi akşamlar efendim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, şimdi tek yol devrim diyorsunuz. Devrimden kastınız nedir efendim? Yani ekonomik devrimden kastınız nasıl bir devrim? Sizi dinliyoruz. Buyurun, söz sizde.
E tabii çünkü maliye, maliye politikalarının çok öne çıktığı bir dönemde e, hastalığın esas ilacını göstermek gayesiyle tek yol devrim, yani bir zihniyet değişikliğini tam e, çok farklı olarak yapmam gerektiğini vurgulamak için bu sözü seçtim. E, bin dokuz yüz yetmiş senesinde, o zaman daha on yaşındaydım, bir gazetede şöyle bir manşet vardı: dolar on beş lira oldu. E, on yaşında e, bir döviz kriziyle ilk defa tanıştığım gündü. elli bir sene geçtikten sonra e, yine döviz konusu Türkiye'de gündemde olunca artık bir devrim gerektiğini, bir büyük bir değişikliğe ihtiyaç olduğunu vurgulamak için e, bu bin dokuz yüz yetmişlerin meşhur sloganını kullanarak bir ilgi çekmeye çalıştım.
Evet. Peki efendim, dolar. Şimdi bu dolar vurgusu oldukça önemli. Sürekli işte yazınızda da belirtmişsiniz, yazınızda da okuduk. Ee, orada gerçekten ilginç şeylerden bahsediyorsunuz. Yıllardır işte dolar yükseldi, dolar alçaldı, bundan kurtulmanın yolu yok mu diyorsunuz ve aslında anladığımız kadarıyla sizin bir yol öneriniz de var. Ee, bu yol önerinizi de dinlemek isteriz efendim. Ve bu doların bu şekilde gündemde olması, daha doğrusu bir rezerv para olarak gündemde olması Türk ekonomisi açısından nasıl zararlar getiriyor ve bunu yarara çevirmek nasıl mümkün?
E tabii şimdi dolar e, bir kağıdın üzerine yeşil bir baskı yapıyorsunuz ve dünyadaki bütün emtiaları satın alabiliyorsunuz. Böyle bir sistemi kuranlar tabii ki bunu kontrol altında tutuyorlar. Bunu yaptırım gücü olarak kullanıyorlar. Bunu e, adeta iktisadi bir işgal olarak kullanabiliyorlar. E, dolayısıyla bizim bu tahakkümden kurtulmamızın en önemli sebebi kendi kaynaklarımızla e, bu tahakkümden ancak kurtulabiliriz. Bunun da tek yolu tabii ki üretimden geçiyor. Kendi kaynaklarımızı seferber etmeden geliyor, geçiyor. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda demin ifade ettiğim kriz döneminde Türkiye ithalata bağımlıydı. E, cari açığı, açığı olan bir ülkeydi. Evet, bugün Türkiye çok gelişti. Hele son on beş yirmi yılda gerçekten çok hızlı büyüdük ama biz cari açık sorununu bir türlü halledemedik. beş yüz milyar dolar ihracat hedefi koyduk. Ee, çok ciddi ve bence tutturulabilir bir hedefti.
on on iki sene öncesi açısından söylüyorum ama maalesef biz bu hedefleri tutturmaktan çok uzakta kaldık. Demek ki bir şeyi yanlış yapıyoruz. İşte devrim bu noktada devreye giriyor. E, altyapı yatırımlarına ve e, inşaat piyasasının çok önde olduğu bir ortamda Türkiye'nin e, ihracat potansiyeline e, yeteri kadar fon ayrılmadığını e, üzülerek görüyoruz. Dolayısıyla e, bizim Türkiye sanayicisi olarak Almanya'da, Fransa'da e, yirmi yıllık kredilerle yatırım yapıldığı bir ortamda e, Türk sanayicisi bunları e, duymaktan çok uzaktır. Demek ki finans piyasalarımızda, kredi piyasalarımızda, devlet politikasında e, sanayiciye yönelik çok özel şartların, ihracata yönelik özel şartların bir devrim niteliğinde ortaya konması gerekiyor. Aksi takdirde bu fasit daireden kurtulmamız e, mümkün değil. E, bunu kimler başardı? İşte bunu Japonya başardı, Kore başardı. Çin gibi e, bir komünist ülke bile iktisadi sistemini cari fazla sistemi üzerine otuz sene gibi kısa bir sürede getirdi. E, biz Avrupa'nın yanında, dünyanın en önemli piyasalarının yanında ve Türk Hava Yolları gibi de bütün dünyaya en çok, en hızlı ulaşabilen bir altyapımız varken artık e, bizim de bir şeyi kökten değiştirmemiz gerekiyor.
Peki bunun için ne yapılması lazım? Yani planlı bir ekonomik model mi uygulanmalı efendim?
Efendim, Türkiye'nin potansiyelini e, devletimiz çok iyi biliyor. Yani tarımından, gıdasından, kimyasından, efendime söyleyeyim dünyanın e, sektörel olarak çok önde olduğumuz sektörlerimiz var. Ve bütün dünya bu ürünlere talep ediyor. Biz katma değeri yüksek ürünlerimizi gerçekleştirebilmek için sanayi yatırımları yapmamız lazım. Adeta çılgınca yatırım yapmamız lazım. Bu çılgınca yatırımlar finansman ister. Onun için Türkiye kısıtlı kaynaklarını bu sanayilerin güçlendirmesi için uzun vadeli krediler şeklinde girişimcilere sunması lazım. Öncelik buna verilmesi lazım. Yani senelerdir duymadığımız o uzun vadeli yatırım kredilerini küçük rakamları değil, büyük rakamları, büyük üretim potansiyelleri oluşturacak sektörlere destek olarak vermemiz lazım. Dolayısıyla e, Türkiye'de bir ihracat hamlesini tekrardan e, başlatmaya ve ama cari fazla hedefiyle başlatmamız lazım. Bu e, bilhassa savunma sanayinde son beş senede gösterdiğimiz gelişme esasında potansiyelimizi de gösteriyor. Yani Türkiye nasıl bir anda bir stratejik üstünlük elde ediverdi? beş altı sene önce, on sene önce bir bunu Avrupalı devletler hayal dahi edemezlerdi. Bu potansiyel neyle gerçekleştirildi? Özel sektörle gerçekleştirildi. Bu sanayicinin gücüyle. Yani devlet sanayici işbirliği yaptığı zaman ne yapabileceğini bütün dünya gördü. Bunu bütün sektörlerde yapmaya başladığımızı düşünün. İşte e, devrim orada başlıyor.
E, ve onun için bunu e, hepimizin dikkat etmesi gerekiyor. Tabii bir de e, ithal yaptı, ithal ettiğimiz çok önemli kalemler var. Bu kalemleri düşürme yönünde de Türkiye çaba sarf ediyor ama bunları da çok daha radikal yapmamız lazım. Bunlarda da çok büyük potansiyelimiz var. Mesela petrol çok büyük miktarda ithal ediyoruz. İstesek petrol ithal etmeyen bir ülke haline gelebiliriz. Bunların da yolları var. E, efendime söyleyeyim, tarımsal e, yakıtların e, oluşturulması, alternatif enerji kaynaklarının oluşturulması, işte devreye sokulmaya çalışılan nükleer enerji dahil olmak üzere e, devletin bir çabası var ama bir devrim niteliğinde olması gerekiyor. Bunun altını çiziyoruz.
Evet. Efendim şunu da sormak isterim. Şimdi e, bütün bu ekonomik gelişmeler içinde baktığımız zaman bizim özellikle ithal ürünlerimizin büyük çoğunluğunu, belki de yüzde yetmişe yakınını daha çok bu enerji e, sektörü oluşturuyor. İşte e, petroldü, doğalgazdı vesaire. E, tabii bunlarla da büyük ölçüde bu dolar üzerinden alıyoruz, veriyoruz. Mesela dün e, Sergey Lavrov'un Rusya Dışişleri Bakanı Çin'e giderken artık yerli paralar üstünde konuşmamız lazım ifadesini kullanmıştı. Aynı şekilde e, Türkiye'den de benzer açıklamalar geldi. Çin Halk Cumhuriyeti'nden benzer açıklamalar var. E, doların bir nevi dünya üstündeki saltanatından da bahsediliyor tabii. Bir taraftan doların saltanatı devam ederken diğer taraftan e, üretimle üretime dayalı bir e, cari açığı kapatma yolu ne olabilir? Yani en azından Türkiye'de kambiyo sisteminde bir e, değişiklik, planlı bir kambiyo sistemi uygun olur mu size göre?
Yani bütün bunlar e, konuşulabilecek konular. Biraz bazıları çok hayalcidir. Tabii mesela Çin şu anda dolar alternatifini bulmayla ilgili çok uğraşmıyor. Niye? Çünkü zaten dolar fazlası var. Yani siz e, eğer e, tabiri caizse e, düşman tabirini konuşacağım, e, deyimi öyle olduğu için düşmanınızın silahıyla silahlanmışsanız ürkecek bir şeyiniz yok. Yeter ki o üretim gücüne erişin, o teknolojik seviyeye erişin, o pazar gücüne ve bunu destekleyebilecek siyasi güce erişin. Türkiye'nin bütün bu potansiyeli var. Yani Türkiye e, tabii ki blockchain teknolojileriyle alternatif e, kripto paralar dünyaya geliyor. E, çok büyük değişiklikler olacak önümüzdeki dönemde. E, dijital teknolojiler e, çok ileri safhalara geldi. E, kuantum bilgisayarları gündemde, beş G gündemde. E, yani dünyadaki bu değişiklikler e, çerçevesinde çok alternatifimiz var. Ama bunların hepsinin temeli, bakın e-ticaret gelişiyor. Mesela Türkiye dünyanın en büyük e-ticaret hub'ı olabilir. Niye? Çünkü dünyada en çok noktaya İstanbul'dan uçuluyor. E, demek ki e-ticaret şirketlerimizi büyük bir şekilde desteklememiz lazım. Bunların lojistik depolara ihtiyaçları var. E, bunların çok ciddi finansman ihtiyaçları var. Yani bir Alibaba'yı Çin'de kuruyorsunuz ama Çin bütün pazarlara çok uzak. Türkiye öyle değil. Yani Türkiye E, coğrafi olarak gerçekten çok güzel bir konumda. E, neden bunları yapmıyoruz? E, tabii çok radikal sizin ifade ettiğiniz konular da mutlaka değerlendirilmeli ama önce elimizdeki kısa vadeli, yani beş yılda Türkiye'yi dönüştürebilirsiniz. yedi yılda Türkiye'yi dönüştürebilirsiniz. Ve diğer konular biraz daha uzun vadeli konulardır ama olmayacak konular değildir. Bir grupta onları çalışır, yani bunları nasıl yapacağımızı çalışır. Asıl olan parada güvendir. Yani güveni oluşmamız için iktisadi büyüklüğe erişmemiz lazım. O yani insanlar da çek yazıyor biliyorsunuz. Herkes, hepimiz para üretiyoruz bir yerde iş adamı olarak. En kıymetli çek ne? E, imzası en güçlü olan firmanın atmış olduğu çek en güvenilir çek. Şu anda e, bu kağıt Amerika dünya en güvenilir e, çeki kestiği için Amerikan parasına itibar ediliyor. E, Türkiye eğer itibar edilen bir ülke olursa, istikrarı sağlarsa, iktisadi olarak bu büyüklüğe erişirse, ki buna çok büyük potansiyeli var, bu yönde gerçekten ciddi çabalar var. O zaman bu güce biz de e, çok kısa bir sürede erişiriz.
Evet.
Yani devrimden kastımız artık e, evet biz e, çok ciddi inşaat yatırımları yapıyoruz. Efendime söyleyeyim, turizme gerçekten çok büyük yatırım yaptık. Ama mesela bin dokuz yüz seksenlerde doksanlarda da bunun altını çizmiştik. Turizm çok kırılgan bir sektördür. Bir bomba patlamasıyla e, ne olur? E, etkilenir. Bir anda e, iptaller oluşur. Dolayısıyla ama endüstriyel olarak güçlüyseniz, paranızı endüstriye yatırmışsanız ihracatınız etkilenmez. Çünkü siz ürünü üretiyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Ben turizme yatırım yapmayalım demiyorum. Zaten Türkiye bunları yapmış durumda. Ama artık sanayi bir numara olsun ve bir konuda devrim olsun. Bizler e, yatırıma teşvik konusunda hükümetten uzun vadeli e, ve e, bir Alman şirketinin aldığı imkanlarla kredi alalım e, ve e, Türkiye'mizi ihracat cari fazla verir hale getirelim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz Sayın Erol Yarar. Çok sağ olunuz. Yayınımıza katıldınız. Önemli vurgularınız oldu tekrar. Saygılar sunuyorum. Çalışmalarınızda başarılar dilerim efendim. Umarım e, Türkiye e, doğru rotada ilerlemeye devam eder ve ekonomimizde o cari fazla verdiği günleri birlikte konuşuruz ilerleyen günlerde. Saygılar sunuyorum efendim. Teşekkürler.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, Sayın Erol Yarar, MÜSİAD Kurucu Başkanı Erol Yarar'la bir görüşme gerçekleştirdik.